Manisa merkezden kaldığımız yerden yolculuğumuza devam ediyoruz. Tostçu Mahmut'un yerinde Behlül Bey'le çok keyifli bir röportaj yapacağız. Bakalım buranın hikayesi ne? Evet, sizdeyiz Behlül Bey. Anlatabilir misiniz?
Tabii. Tostçu Mahmut Adana'da 1973 yılında faaliyete geçti. Daha sonra da bölgelerin, illerin ilçe sayılarına göre bir bayilik veriyorlar. Biz de 17. bayi olarak Manisa'da hizmete başladık.
Peki kaç yıldır buradasınız Manisa'da?
Yaklaşık bir yıl olacak. 11 ayı doldurduk.
Tost çeşitlerimizden bahseder misiniz bize?
Tabii bizim tostlarımız Adana usulü ütü tostu yapıyoruz. Et ürünlerinin tamamını kullanıyoruz. Sucuk, işte kavurmadır, pastırma, tavuk, kıyma. Bunların tamamını kullanıyoruz.
Ütü dediniz.
Ütü tostu, ütüye benzeyen bir malzemeyle baskı yapılarak yapılıyor. İçerisine bunun dışında sucuk, yumurta, domates, kendi özel sosumuzu veya kavurma, domates, yumurta, kendi sosumuzu koyarak ütüyle baskı yapıp o şekilde yapıyoruz. Yani normal tostlardan çok farklı bir tost.
Çok teşekkürler. İzleyicilerimize neler söylemek istersiniz?
Bekleriz.
Herkesi bekliyoruz. Tostçu Mahmut'un yerine Manisa merkezden seslendik sizlere. Bir sonraki durakta görüşmek dileğiyle.